Arkadaşlar bugün e, hardcore oynayacağız, bir dakika. Evet arkadaşlar, hardcore oynamayacağız yani, normal dünya oynayacağız. Arkadaşlar ben şu ağacı kırmaya gideceğim şimdi. Lan bu ne? Arkadaşlar vallahi ben yapmadım, bu ne? Bu ne lan? Orada neler var lan? Allah Allah. Gireyim. Lan Allah senin. Nu selam diyor. Buradan çık. Kötü şanslar mı? Abi kötü şanslar ne lan? Bu ne? Abi bu ne? Bir dakika, ben bunu anlamadım arkadaşlar. Anlayan var mı? Zemin neyden lan? Toprağı kırayım. Lan ben o elli altı konumundaymışım. iki yüz falan da değil. Ben buradan çıkmaya mı çalışacağım şimdi? Blok kıra kıra yok. Tabloyu alayım. Allah Allah. Al şuraya koydum. Yani arkadaşlar. Ben şu ağacı bir kırayım yine de. Kıralım. Yani bununla bir tahta yapsam böyle, tamam. Lan arkadaşlar ben herhalde ne yapacağımı buldum. Aha, ne diyor? Bir tanesinde düğme var. Obsidyenleri kır ve o düğme. Ama arkadaşlar ya. Bunda mı acaba? Tabii ki de ben... Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben bu kısmı hızlandıracağım. Obsidyen kırdığım yeri. Bir de videonun bir dakika. Heh, şimdi hızlandırabilirim. Abi. Ya abi ya. Üf. Yok ya, yok yok. Niye yok ya? Aha taş taş. Arkadaşlar kaçacağız. Ama e, yine bazı malzemeler eksik kalıyor da. Yine de belki kaçabiliriz arkadaşlar. Bir bakalım yani. Kaçamazsak da yapacağız artık. Evet, kaçamıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Ama arkadaşlar bir dakika. Umut bloğu şurada da olabilir. Biz buradan enerji verebiliriz buna. Bir dakika. Ben buradan tahta buton yap. Böyle olmadı. Lan. Ya üf ya arkadaşlar.
Arkadaşlar ben beş bin yıl şimdi bunu kıracağım ya. Arkadaşlar. Bir dakika ya. Abi. Arkadaşlar. Ee, e, diyor ki eğer siz videoya like atarsanız tam şurada bir tane elmas kazma olacakmış. Evet arkadaşlar, like'ları bekliyorum. Like'ları bekliyorum. Arkadaşlar like attığınız için bayağı teşekkür ediyorum. Yani iki saat bunu elimle kırmıştım ya. Bir tek like atmanız gerekiyormuş. Hadi bakalım. Çok hızlı oluyor. Aşırı hızlı. Yes be. Arkadaşlar basıyorum. Da arkadaşlar kaçış yeri buldum. Kaçış yeri buldum. Bir dakika, buradan kaçabil... Yok ya, kaçamam. Bas. Bismillah, neredeyim lan ben? Arkadaşlar oyun kasmıyor değil mi? Oyun kasarak ben parkur yapamam. Aha. Dön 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 dön. Abi ben oraya nasıl atlayayım? Ya ben oraya nasıl atlayacağım ya? Arkadaşlar birazcık hile yapalım. Evet arkadaşlar, parkur yapan bunu düşünmemiş kesinlikle. Ee, neyse. Lan hayır hayır. Arkadaşlar oyunu durdurdum son anda. Ben şimdi buraya geri çıkacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıktık artık, çifte basarak <laughs> gideceğimizi biliyoruz. Bir dakika. Abi bu ne? Bu ne? Ben nasıl yapacağım? Görünmez blok mu var acaba? Yo. Ben buna mı atlayacağım? Arkadaşlar şuradaki tahta bloklarını alsam yok ya, o kadar da değil. Parkur yeteneklerimizi artık kavuşturacağız. Aha. Aha. Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar son bir şansım var. Abone olun. Arkadaşlar umarım abone olmuşsunuzdur. Şu an bunu açtığım an olması gerekiyor. Arkadaşlar abone olduğunuz için teşekkürler. Ama evet arkadaşlar, buradan geçemeyeceğiz herhalde. Nasıl geçeceğimizi bilmiyorum. Yani. He bak şurada bak şey var. Elmas bloğunun altında görünmez blok olabilir mi? Deneyelim mi? Oldu lan. Oldu. Evet varmış. Atladım. Atladım. Atla. Yes be. Yes be arkadaşlar. Aha. Aha. Ama ee, buradan çıkamıyorum. Ama deminki geçide geldim ben. Arkada. Uy! Arkadaşlar al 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 al. Bir dakika. Bunun bir taktik vardı ya.
Ya abi iki saat böyle da... Ya da ben direkt sandığı kırayım arkadaşlar. Heh. Sandığı kır. Oh. Elmas zenginiyiz be. Şu elmaslar gelsin bir tek. Oha. Uy arkadaşlar bayağı elmas oldu. Ben buradan çıkacağım şimdi. Lan bu sisteme gene geldik. Bekle bir. Arkadaşlar bir de ben ben daha fazla almak istiyorum da alamam. Crafting yok. Ya da dur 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 dur. Ben şuradan tahta toplayayım arkadaşlar. Ben bunları elmas bloğu yapacağım. Evet. O kadar çok istiyorum ki elmas. Yani hak ettik arkadaşlar. Biz hak... Lan ne ol Allah senin. Arkadaşlar nasıl kaçacağız şimdi? Blokları kıra kıra kaçabilirim. Evet, çok mantıklı. Lan sisteme geldim ya. Ulan sisteme de gelinmez ya. Bir el, kaç elmas atayım ben. Arkadaşlar buradan çıkmamız gerek bizim yani. Yani nasıl çıkacağız lan? Abi resmen ödül değil. Ceza gibi ya. Nasıl ya? Abi ben görmüyorum ki hiçbir yere. Rastgele kazıyorum. Şöyle alta baktığımdan emin olayım. Arkadaşlar texture pack yükleyeceğim. Şu an her yer aydınlık olacak çünkü böyle olmuyor. Texture pack yükleyip geliyorum. Arkadaşlar texture pack'i yükledim. Yüklemesine. Şimdi buradan çıkabiliriz arkadaşlar bence artık. Yani yine alttayız da. Çıkarız ya artık. Lan ne kadar var? Madene bile geldik. Heh, toprak geldi sonunda. Lan toprak diyorum ya kendim. Bir dakika, bunlar yetmiyor. Şöyle çık. Envanterde yer yok ki. Elmas atacağız biraz arkadaşlar. At şunu şuraya. Çık şimdi. Yes be, sonunda ya. Sonunda sonunda. Arkadaşlar tam da akşam geldik. Bu ne lan? Oğlum sen bana niye bakıyorsun ha? Niye bakıyorsun? Allah Allah. Survivor yapacağız diye buraya düştük. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.